Sınavımızın son sorusunda bize bir fonksiyonel denklem verilmiş. Hemen bakalım. F f x eşittir on dört x eksi beş f x artı kırk şeklinde ve reel sayı, pozitif reel sayı girdisi alıp pozitif reel sayı çıktısı veren bir fonksiyon bulmamız istenmiş. Bütün fonksiyonları bu şekilde bulmamız istenmiş. Şimdi soruda ilk olarak fonksiyonel denklem gördüğünde ne yaparız? Ee, sayı değerleri koymaya ve bunun üzerinden ilerlemeye çalışırız ama biraz bununla uğraştıktan sonra bunun çok iyi bir çözüm yöntemi olmadığını görüyoruz. Yani bir şey çıkaramıyoruz. Ama şu dikkatimizi çekiyor. Bize f f x, fx ve x arasında bir ilişki vermiş. Yani buradaki f f x yerine mesela x yerine burada f f x yazsak onun üzerinden yeniden bir burada f f x'in olduğu bir e, ilişki yakalayabiliriz. Şimdi bu ilişkiyi şu şekilde kullanmayı, kullanmak istiyorum. Biz her seferinde x, fx ve f f x ile ilişkili bir bağıntı bulacağız. Ve x yerine fx yazdığımda bu x, fx, f f x yerine artık fx, f f x ve f f f x şeklinde bir bağıntı olacak. Yani aslında her seferinde bu dizinin, yani dizi gibi olan şeyin ardışık üç terimi arasında bir ilişki yakalayacağız. Her x yerine fx yazışımızda. Şimdi bu da bize bu şekilde gerçekten bir dizi tanımlatmayı anımsatıyor. Bu yüzden bu şekilde bir dizi tanımlayalım. Öyle ki bu dizideki indis fonksiyonun kaç kere uygulandığını göstersin. Mesela A bir F bir olsun, pardon fx olsun, A iki f f x olsun. A sıfırda hiç uygulanmadığı A sıfır eşittir x durumunu göstersin. Ve bu şekilde A üç, A dört sonsuz bir dizi tanımlıyoruz. Ve bunlar arasındaki ilişkiyi nasıl özetleyebiliriz? Mesela A iki dediğimiz şey on dört A sıfır eksi beş A bir artı kırk şeklindedir. Ve ben bunların artık indisini her seferinde bir arttırabileceğimi biliyorum x yerine fx yazarak. Dolayısıyla her doğal sayı için şöyle bir bağıntı ortaya çıkıyor. A n artı iki eşittir on dört A n eksi beş A n artı bir artı kırk.
Bu tip indirgemeli dizileri çözmek için kullanılan metot bu dizinin karakteristik denklemini bulmak ve bunun üzerinden işlemler yapmaktır. Ama bunun için şu kırk sabitinden kurtulmamız gerekiyor. Bunu yapabilmek için de uygun bir şekilde diziyi kaydırıyoruz. Bunun için A n yerine B n eksi beş yazarak dizimizi yeniden yazalım. Her A n gördüğüm yere B n eksi beş yazacağım. Burası B n artı iki eksi beş eşittir on dört çarpı A n B n eksi beş eksi beş çarpı A n artı bir B n artı bir eksi beş ve artı kırk. Şimdi burada işlemleri yaptığımız, parantezleri dağıttığımız zaman gerçekten sabit terimlerin yok olduğunu görüyoruz. Ve elimizde şu şekilde bir indirgemeli dizi kalıyor. B n artı iki eşittir on dört B n eksi beş B n artı bir. Bu diziyi bulmak için biraz önce de bahsettiğim gibi karakteristik denklem metodunu kullanacağız. Bu da ne oluyor? Bunları tek tarafta toplayıp B n artı iki artı beş B n artı bir eksi on dört B n eşittir sıfır. Karakteristik denklem kısmının ayrıntılarına girmeyeceğim. Bu konuda ilgililer için açıklamalara ilgili makaleleri koyabiliriz. Şimdi bunu çözerken şu şekilde x kare artı beş x eksi on dört eşittir sıfır denkleminin iki tane kökünü aramaya çalışıyoruz. Ve e, bunu artı yediye eksi iki şeklinde, yani x artı yedi çarpı x eksi iki şeklinde çarpanları ayırırsak bir kökünün eksi yedi, bir kökünün ise iki geldiğini söyleyebiliriz. Şimdi kendime biraz alan açarak buradan devam ediyorum. Bir kök eksi yedi, bir kök ise iki. Karakteristik denklemimiz sonucunda köklerimizi bulduktan sonra bu B n dizisinin B n dizisinin genel teriminin eksi yedi üzeri n çarpı bir C bir sabiti artı iki üzeri n çarpı C iki sabiti şeklinde olduğu sonucuna ulaşabiliriz. Ancak biz henüz sadece B n dizisini bulduk. Peki biz B n'i nasıl tanımlamıştık aslında? B n A n artı beş şeklinde tanımlıydı. O halde buraya A n artı beş yazarsak A n'in eksi yedi üzeri n çarpı C bir artı iki üzeri n çarpı C iki eksi beş şeklinde olduğu sonucuna ulaşabiliriz.
Şimdi şu gözlemi yapmamız gerekiyor. N'i çok büyük bir sayı seçtiğimiz zaman eksi yedi üzeri n çarpı c bir iki üzeri n çarpı c ikiye göre mutlak değerce çok hızlı büyümeye başlıyor. Ve eksi yedi üzeri n, n değişirken bir pozitif bir negatif şeklinde olduğu için eksi yedi üzeri n çarpı c birin çok küçük olduğu, yani mutlak değerce çok büyük ama negatif olduğu bir değer için a n'in negatif geleceği bariz n belli bir noktadan sonrayken. Ama şöyle de bir şeyimiz var. Bizim çıktılarımızın pozitif reel sayılar olması gerekiyor. O halde c bir pozitif veya negatif olamaz. C birin eksi yedi üzeri n terimini yutması gerekiyor. Bu yüzden C bir katsayısının aslında biz sıfır olduğu sonucuna ulaşabiliriz. Yani aslında eksi yedi üzeri n çarpı c bir diye bir terim yok. Direkt a n eşittir iki üzeri n çarpı c iki eksi beş şeklinde bir dizimiz olması gerekiyor. Ve c ikiyi nasıl bulacağımızda a sıfır, a bir ve a iki de yatıyor. Yani küçük terimler de yatıyor. Şimdi a sıfır hemen yerine yazarsak iki üzeri sıfır çarpı c iki eksi beşten c iki eksi beş oluyor. Ve bu da x'ti. Ayrıca a bir de fx, hemen onu da yazalım. a bir eşittir. Ee, burada n yerine bir yazdığımız zaman iki c iki eksi beş eşittir fx. E, fx'i bulmamız için o zaman c ikiyi bulmamız lazım ama c ikiyi de üstteki denklemden çekebiliriz. C iki dediğimiz sayı x artı beştir. O halde iki c iki eksi beş dediğimiz sayıda iki çarpı x artı beş eksi beşten iki x artı beştir. E, a bir yani fx'i iki x artı beş olarak bulduk. Şimdi yukarıya götürüp yerine yazdığımız zaman fx eşittir iki x artı beş fonksiyonunun fonksiyonel denklemi sağladığını ve yaptığımız adımlar sebebiyle tek çözümün bu olduğunu söyleyebiliriz. İspat bitmiştir.